Evet arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda milyonlarca indirmeye sahip üç tane Türk oyununu inceleyeceğiz, bakacağız. Peki niye böyle bir şey yapıyoruz? Yani çünkü Play Store'da normal bir şekilde geziyordum. Baktım şöyle bir sekme var Play Store'da. Hani yerel oyunlar, yani Türkiye'de üretilmiş oyunlar. Bari hani bir bakalım Türkiye'de nasıl oyunlar üretilmiş diye. Ee, oradaki üç oyunu indirdim. Bakalım Türkiye'de nasıl oyunlar üretilmiş. İlk oyunumuzun adı Drift Max Pro Tiramisu adlı bu firma tarafından, yani adını da gördünüz zaten, yani o firma tarafından üretilmiş. Yani yanlış hatırlamıyorsam on milyondan fazla indirmesi vardı. Yani bakalım nasıl bir oyun yapmışlar. Tamam, şimdi oyna diyelim bir bakalım ne var burada. Hemen oyna. Kariyer, çoklu oyuncu. İlk olarak bir hemen oyna ile başlayalım. Klasik diyelim. Şehir park alanı, bunu oynayalım. Eksi bir. on tane galiba oyun oynama hakkımız var. Yani şey gibi, enerji gibi düşünün. on tane enerjimiz var. Bu ne kadar sürede doluyor bilmiyorum ama yani. Bu sesler kesinlikle benim sesimin önüne geçecek ya. Bunları biraz daha kısayım. Oyun hakkındaki ilk yorumum, bence oyundaki araba sürme güzel bence bu arada. Ama araba biraz fazla drift atıyor. Yani hiçbir araba bu kadar drift atmaz bence. Evet, tamam, direksiyon modu da varmış. Ve çok güzel bir şekilde yarış bitti. E, bu arada galiba yedi sekiz dakikada bir lastik doluyor. Bir tane enerji yani. Evet, şimdi bir de buraya bakalım. Burası ne? Klasikte oynayacağız yine. Farklı bir map'te oynuyoruz ama bu sefer. Bu sefer de bir dışarıdan sürelim bakalım. Oy, güzel drift atılıyor ama. Ve dışarıdan bir daha güzel gözüktü driftler. Çarpma. Çarptık ya. Oy, çok iyi dönüyoruz. Dön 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 dön. Güzel. Tamam ya, güzel sürüyor bence. Neyse, bu oyun bu kadardı. İkinci oyuna geçelim bir de. Evet, ikinci olarak bilgi yarışması tarzında bir oyun oynuyoruz. Yani oyunun adını ne yalan söyleyeyim unuttum. Bilmiyorum, oynayalım neyse şimdi. He tamam, bu seçtiğim kategoride rastgele bir rakip verecek bana. Ben yanlışlıkla doğa ve hayvanlara tıkladım yani. Teknoloji veya ya teknoloji daha iyi olur, teknolojiye tıklamam da neyse. Bekleyelim biraz. Aa, başladık. Yani hangisi su değildir mi diyor.
E, mountain tabii ki de bu sorunun cevabı. Yani tam anlamadım soruyu. Ha, hangisi içinde su taşımaz diyordu galiba. Neyse şimdi diyor ki burada. Hangi hayvanın nefesi mefesi bir şeyler diyor da benim İngilizce yetmiyor. Sen Türk oyunu değil misin? Niye Türkçen yok? Balık diyeceğim ya. Çünkü ötekilerin hepsi suda yaş yaşamıyor. İşte tek balık orada suda yaşıyor. Mantıklı geldi. Ee, üçüncü son soru galiba bu. Ee, bilmiyorum vallahi ya. Kafamdan atacağım. Lizard. Yanlış oldu. Ve iki sıfır yeniyoruz. Ya dur ama ya bir salsa beni. Oyun salmıyorsun bir Türkçe yapacağım oyunu. Türkçe var mı bilmiyorum aslında. Lan bu ne? Arkadaşlar biz nereye geldik ya? <laughs> Çıldıracağım abi, biz nereye geldik? E, bir de doğru biliyorum. <laughs> Bu mu doğru cevap değil miymiş? Bu mu? Bilemedim tüh ya. Bu ne ya cidden ama? Niye Arapça oldu? Yani nefret ediyorum tutorial'lardan ya. Hani tamam öğretim yeri koy tamam da hani geçme izni de ver beni. Ben geçebileyim yani oraya. Ben biliyorum. Çünkü anlaması basit böyle bir oyunu zaten. Neyin sen anlatımını yapıyorsun ya? Yani Change Language. Abi bu ciddi mi? Bunun Türk oyunu olduğundan biz emin miyiz? Çünkü Persçe var. Yani bun, bunu şeyler kullanıyorlar. Yani İranlılar kullanıyor. Araplar kullanıyor bunu zaten. Arabik böyle bir de İngilizce var. Bu niye Türkçe, yani Türkiye'de üretilmiş oyunlar kategorisine giriyor anlamadım. Neyse. Bu oyunda böyle bir oyunda işte ya. Bu oyunu çok beğenmedim. İkide bir Arapça soru çıkıyor. Falan filan. Yani neyse hadi üçüncü oyuna geçelim. Evet, üçüncü ve son oyunumuz matematikle ilgili. Ve bakalım bunda da dil yok. Direkt İngilizce, tamam oynayalım. Zaten yani matematikte dil önemli değil. Tam ikiye katlanıyor. otuz ikidir o zaman. Ee, dört altı bunun cevabı da. Şimdi iki kere dört ise, pardon iki kere sekiz ise bir kere dörttür. Şimdi iki tane yuvarlak. Tamam. Bir, bakın şimdi. Bakın şimdi bizim bir bilgimiz var. Bir kere dört. O zaman on dörtten dört çıkarttık on. Burada iki tane yuvarlak var. Ne demek? O zaman iki yuvarlak onmuş. Tamam şimdi. iki yuvarlak on ise bir yuvarlak beştir. on birden beşi çıkartın altı. O zaman neymiş üçgen? Üçgen altıymış. Doğru. altı otuz ise üç on beş ise yedi otuz beş ise altıyı beş ile çarp otuz, üçü beş ile çarp on beş, yediyi beş ile çarp otuz beş. otuz beş eder. Yani o zaman ikiyi beş ile çarp on eder.
Şimdi A artı B altmış ise A eksi B kırk ise A bölü B nedir? Yani şimdi vallahi bilmiyorum, benim matematiğim yok o kadar. <laughs> Şimdi mantıklı düşünelim. Hangi sayıyla hangi sayıyı toplarsak altmış ve aynı iki sayıda yani kırk eder yani çıkartırsak. Evet arkadaşlar, şu anda soruyu çözüyorum. Ee, şu an düşünüyorum kesinlikle nasıl çözüleceğini. Kesinlikle şu an ipucu için reklam izlemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hey, anladım. Diyor ki A'dan A'ya, B'den B'ye, anladım. A artı A, iki A eksi B'ler birbirini götürdü. Eksi farkı işaretliydi. O zaman A eşittir altmış, A eşittir kırk kaldı. Pardon, iki A eşittir yüz oldu o zaman. altmış ve kırkı da topladık çünkü iki A kaldı. iki A eşittir yüz ise A eşittir elli. A elli ise B on olur. Çünkü elliden kırkı çıkart on. B on ise A elli ise cevap beştir. elliyi ona bölersek beş çıkar. Aha, şimdi bu soru nasıl çözülür acaba? Neyse, üçün karesi dokuz. <laughs> Niye buna düşündüm ya? Ötekisi dokuz, sekiz. dokuz eksi sekiz bir. birin altmış biri altmış altı kere çarparsan yani bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir çarpı tane bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir çarpı yani her türlü bir olur ya, <laughs> anladınız. Yani bence yeterli, yirmi tane soru çözdük. Bu videoluk bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoş. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın değilsem hiç yok ya. Farklı bir şey demem lazım ya. Farklı bir bitiriş yapmam lazım. Ne desem acaba?